Hemen şimdi şuradaki UC sayısına bir bak.
9300. Oha! Bu nasıl?
Klasikte sana bir şeyler yapacağız bence. Hadi bakalım. Yapabilirsin. Yes be! İşte bu be! Geldi.
Bir tane kupon da geldi.
Kupon da aldık.
Ay benim.
Hayır. İşte bu! İşte bu!
Ben sana işte bu yüzden tek tek açalım demiştim, işte bu.
İşte bu be! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu! Can sitesini çok fazla istiyor. Hadi bakalım.
Lütfen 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 lütfen.
Ya aynı seti verdi. Oo, efsanevi maske verdi ama. Efsanevi maske ama neden efsanevi? Geçen videoda da aynı şey demiştim. İptal, sen de ver.
İptale. Tamam sen bas.
Sen bas sen.
Sen bas sen. Ben bakmayacağım.
Yes be! İşte bu! <laughs>
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Ben de çıkar, sen de.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir kutu açma bölümüyle daha birlikteyiz. Siz bu seriyi çok sevdiğiniz için biz de sürekli bunu yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel 10 numara bir şekilde yapmaya çalışıyoruz sizler için ama son seri biraz kötü olmuştu arkadaşlar. Şansımız biraz yaver gitmemişti. Ama biz şansımızın son derece mükemmel olduğunun hala son derece inancındayız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar tekrardan yepyeni bir abonemizin hesabına gireceğiz. Kübra da yanımda. Bakalım abonemizin hesabını beğenecek mi? Abonelerimizin hesabını her zaman çok beğeniyor kendisi. 10.000 UC yüklemesi ve kasalarla birlikte kuponlarla birlikte 10.000'in üzerinde kasa açılımı yapacağız. Efsane olacak. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar şimdiden rez alın. Videoyu ileri sarmayın. Efsane şeylerle karşınızda olacağım. Görürsünüz şimdi. Her neyse. Evet, şu anda hesabımıza giriş yapıyoruz Kübra'cığım. Ne hissediyorsun?
Vallahi geçen seferki videoda vallahi şansımız çok kötü gitmişti ama bugün enerjimi tamamen yeniden topladım. Bak nasıl hızlı konuşuyorum burada. <laughs>
Helal olsun sana be. Alışıyor yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, artık o da benim bir öğrencim olduğu için <laughs> videolarda kendisi de artık benim gibi çok hızlı bir şekilde konuşmaya başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz siz her zaman diyorsunuz ki Vural abi sen çok hızlı konuşuyorsun falan filan. Her neyse. Hesabımıza giriş yapılıyor ki boş şu anda.
Evet.
Abonemizin hesabı bakalım nasılmış. Şimdi hesaptaki UC'ye bak.
Hesabı şeyi kontrol ettin mi?
Tabi tabi. Ben hesabı kontrol ettim.
Yani bir şey falan yok değil mi?
Hesabımız açıldı ki boş. Hemen şimdi şuradaki UC sayısına bir bak.
9300. Oha! Bu nasıl? <laughs> Benim hesabım.
Ya.
<laughs> Cidden bana mı kazıyacak?
Beklenen gün geldi arkadaşlar. Çok istediniz. O da çok istedi. Sizler bana artık ilk videolarda falan abi yapalım lütfen. İkinci videoda abi yapalım. Üçüncü videoda abi yap artık. Artık son videoda şey dediniz. Şu kıza kasa açılımı yap lan diye yorumlar gördüğüm için. Hatta bir tanesi şu an ekrana yapıştırıyorum arkadaşlar.
Teşekkürler.
Gördüğünüz ekranda. Bu safhaya geldiği için arkadaşlar. Siz çok izlediniz arkadaşlar. Kübra da çok istedi. Ve ben hala bu yüklemeyi yapmıyordum. Ama benim bir dostum öyle bir kıyak yaptık arkadaşlar. Kendisinin YouTube hesabı da var.
Bilenler vardır aranızda, bilmeyenler de vardır. Şimdi size ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Adı Mehmet Karta. Sağ olsun dostumuz bizim o videolarımızı izleyince Kübra'nın vermiş olduğu hadi bana da yapalım gibi. Kübra'nın vermiş olduğu bana da yapalım ben de istiyorum tepkilerine karşı bana yazdı arkadaşlar. Kardo dedi, ben dedi yengenin dedi UC'sini atacağım. Siz dedi yapın artık şu kasa açılımını izlerken ben dedi çünkü çok hoşuma gidiyor. Ayrıca dedi benim kanalıma ve senin kanalına abone olan 3 kişiye bu videonun altında 1800 UC'lik çekiliş yapalım dedi. Çekilişe katılmak için arkadaşlar Mehmet Karta'nın hemen aşağıdaki linklerden sabitlediğim yorumda da var, açıklamada var. Oradan ya da YouTube'a Mehmet Karta yazarak ulaşabilirsiniz. Onun ve bizim kanalımıza abone olanlardan böyle nasıl bize lop diye attı UC'yi sizlerden de 3 kişiye atacak. Yani toplamda arkadaşlar dediğim gibi bu videodan 3 kişi UC'lerini alacak dostlar, haberiniz olsun.
Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Çünkü yoksa Vural bana bu kadar UC'yi yatırıp zannetmiyorum ki bir kasa açma videosu çeksin.
Siz de çok istiyordunuz dostlar. Mehmet'e ben de buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olasın. Şimdi dostlarım hemen şöyle bir bakacak olursak Kiboş'un ne kadar kasaları olduğunu hemen buradan bakıyoruz arkadaşlar. 6 tane klasik sandığı varmış. 8 tane premium sandığı varmış ve 3 tane malzeme sandığı varmış. Hiç yokmuş denilecek kadar az ama şunun şurasında arkadaşlar 9396 çok istiyordu. Kasalara geçmeden önce ben şöyle bir şey yapmak istiyorum ona şu anda. Pas yükseltiyoruz ve buradan Royal Pass'ını açıyoruz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Konfeti <laughs> patlat.
Ama arkadaşlar gerçekten hesabı çok. Bakın. Bakın burada hiçbir şey almayacağım. Şimdi hesaba bir bakın bak ne kadar kötü hesabı. Yani öyle deyişini siz şimdi anlayacaksınız. Şuradaki ödülleri bir almayayım. Allah aşkına hesabına bakın. Geri dönüş etkinliğinden zaten gelmiş. Başka da hiçbir şey yok. Bir tane bile seti yok yani. Setim bu bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Daha güzelleriyle inşallah. Kasalarımıza gelecek olursak kasalarda Pimso etkinliğine özel güzel bir set var. Ben bunu senin çok seveceğini düşündüm.
Evet.
<laughs> Ki arkası fosforlu falan arkadaşlar, gayet güzel. Tek üzüldüğüm nokta ise geçenki 60 UC'lik kasalarımızda bildiğiniz gibi 20 taneye bir tane efsanevi garantisi vardı. Bunu onu vermemişler. Ona biraz üzüldüm açıkçası. Onu vermemeleri gerçekten kötü olmuş. Burada arkadaşlar ayrıca premium sandığımızı biliyorsunuz. Geçen bahsetmiştik. Bu set yeni burada. Klasik sandığımızda da arkadaşlar her şey bildiğiniz gibi. Şöyle bir bakalım. Biz her zamanki bizim huyumuzdur.
Evet.
Biliyorsun ki Kiboş. Ne yapıyoruz biz?
Tabii ki de kuponlardan açıyoruz.
Aynen öyle. Ama PUBG sandığı yani dandik 30 UC'lik bu sandıktan yani süreli verirse çok kötü, süresiz verirse, sınırsız verirse çok güzel olan kasamızdan başlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Haydi bakalım. Klasik sandık parçası, kupon parçası. Hadi bakalım. Gümüş parçacık. Hadi bakalım. Klasik sandık kupon parçasını da aldı burada ve buradaki kuponlarımızı çatı çatı olsun. Kötü, kötü şansı atıyoruz diye düşün, tamam mı?
Evet.
Şimdi bence bunun kuponlarını bitirmeden önce bundan bir onlu mu patlatsak diyeceğim de yok. İlk baş kuponları bitirelim değil mi? Premium'daki kuponları da o zaman bitirmeye davet ediyorum seni. Heyecanlandım. Ben de heyecanlandım.
Ay, ben de çok heyecanlıyım.
Normalde hep sizlerin hesabında, şu anda Kübra'nın hesabında olduğu için böyle değişik bir heyecan var bende de. Hadi bakalım. Lise ayakkabısı devam.
Gümüş parçacık devam. Hip hop ceketi yok, güzel değil o.
Olsun. Olsun olsun.
Evet. 6 kupon mu kaldı, 5 kupon mu, neyse devam bakalım, hadi bakalım. Gümüş parçacık. Senin şansın kendinde de mi olmayacak acaba? Devam. Yazlık şort kısa. Devam. Tropik gömlek. Devam. Kötü bunlar bu arada, söyleyeyim bak. Gümüş parçacık. Devam. Son kasaydı galiba. Aynen, devam değil.
<laughs> Devam değil.
Tamam. Tamam. 8 tanesinde de çöp çıktı. <laughs> Yani şu an biraz kötü gidiyor gibiyiz açıkçası bana kalırsa. Biraz kötü gidiyoruz. Şöyle bir bakalım. Ha, şimdi bu arada UC yüklemesi yaptığımız için bak sana şu bedavaya geldi.
Hı hı.
Bu da bir set. Bu da bedavaya geldi. Bunu bu 180 UC verirsek alacağız.
Hı hı.
Bunu almayalım şimdilik. Şöyle bakalım. Şimdi bence bundaki kuponları da bitirelim mi şu an? Bundaki kuponları da bitirelim. Sonra UC'mizi çatır çatır harcayalım. Gümüş parçacık. <laughs> Devam.
Ya.
Devam. Yüzgeç şapka. Bu biraz güzel bak. Diğerlerine göre biraz güzel.
Evet.
Devam. Çıkacak çıkacak. Sen bak, ben senin şansına güveniyorum.
Evet.
Sen merak etme. Sporcu üstü devam. Dondurma şapkası devam. <laughs> Devam devam. Askeri bere kahverengi. Bebişim yani şu anda gelmiyor ama Pepsi özelden bir tane onlu patlat, tamam mı? Şuradan en az şu seti alırsak bence çok güzel.
Evet.
En az şu seti alırsak ben.
Ya hayır, ben şunu istiyorum.
Ya o biraz zor gibi ama bakalım yani şansına. Onlu bekliyoruz o zaman senden. Hadi bakalım.
Ya hadi ya. Hayır.
Hayır, o set güzel değil. Oha, kafası da geldi aynı şeyde. Set olarak komple dandik olanlar geldi. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? <laughs> Ne oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar moral amaçlı eğer bu videoda hiçbir şey çıkartmadıysak şu anda bu videoya like'larınızı alayım arkadaşlar. Like atmayı kesinlikle unutmayın lütfen.
Yoksa ben bir daha kasa açma videosu çekmem.
<laughs>
<laughs>
Çok kız daha ağlayacak ki boş ya. Niye böyle oluyor şu anda? Buradan bir onlu daha patlat bence. Sonra biz klasiğe gidelim seninle. Klasikte sana bir şeyler yapacağız bence. Hadi bakalım. Yapabilirsin. Yes be! İşte bu be! Geldi.
Bir tane kupon da geldi.
Kupon da aldık. Hayır.
Ay benim iş ya. Ay çok heyecanlandım.
Aldık. Yarışçı demin sana gösterdiğim seti aldık ki boş. Bak bak bak, aldık onu. Şansın dönüyor.
Hadi.
Şansın dönüyor. Sen canını sıkma. Şansın dönüyor ki boş. Aldık ki boş bak. Bunu aldık.
Tamam evet. Ya gerçi diğeri çıksaydı ben daha çok sevinirdim ama.
Değil mi? Diğeri çıksaydı daha güzel değil mi? Bir tane kupon var. Önce onu bitir.
Bir tane o kuponu sen açar mısın lütfen?
Sonra tamam, bir tane kupon açıyorum. Sonra onlu patlatacağız burada da. Onlu gelsin Kübra, bak gelsin.
Bak. Bak geliyor geliyor geliyor. Vallahi da geliyor. Biraz da geliyor.
Gelsin, çabuk gelsin. Seri gelsin, hızlı gelsin.
Allah! <laughs> Allah! Geliyor.
<laughs> Ama bu kadar şanssız olduğun için oyun sana musibet, yani musibet bulaşmış gibi 10 tane klasik sandık kuponu verdi.
Oldu.
Bir onlumuz beleşe gelecek.
Evet ama zaten bir onlu gitti.
Bak. Tekten devam ediyoruz. Onlu patlatmadı, gitti tek tek açıyor. Hadi bakalım yeniden. İşte bu! İşte bu!
Ben sana işte bu yüzden tek tek açalım demiştim, işte bu.
İşte bu, ama onlu da şans daha yüksek. Deli.
<laughs> Ama olsun.
Tamam, devam et. Çok güzelsin. Harikasın. Süpersin. Manyak bir şey olmaya başlıyorsun yine. Ben bu skin'i çok seviyorum. Devam et hadi bakalım. Mavi DJ şapkası devam. Pantolon yeşil devam. Okul ayakkabısı devam.
Lütfen.
Ya ver artık ya. Geliyor mu? <laughs> Vermedi, bir tane daha bas. Bas gelsin, bas gelsin. Vermedi, tamam da. Evet. Şimdi hala klasik değil mi?
Yani evet.
Klasikte daha fazla çünkü şey var. Klasikten devam edelim. O zaman bir onlu daha bekliyoruz senden Kübra. Hadi bakalım.
Dur ben bir konsantre olacağım.
Enerjini ver şu mouse'a. Tamam, konsantreni ver. İşte bu be! İşte bu! İşte bu! İşte bu! İşte bu!
Sonunda ya valla ağlayacağım, ağlayacağım, ağlayacağım.
<laughs> Çanta da geldi burada, bir efsanevi bir set aldık.
Oh.
Şansını kırıyorsun. Neden bu kadar çok sevindim biliyor musun? Şansı kırıyorsun, anladın mı? Kötü şansı kırıyorsun hesaptaki.
Evet, evet. Yoksa ben buradan hiçbir şey alamadan gideceğim diye çok üzülüyordum.
Klan filmlerimizi de gönderelim. Buradan sana çanta da gelmiş oldu bu durumda, tamam mı? Artık çantanda da desenin var Kübra. Tamam, klasikten değil mi? Devam. Gelen sete bakalım ama. Şunu getirdin. Şöyle bir giysin bakalım karakterimiz. Böyle bir nükleer... <laughs>
<laughs> Ben buna savaşa giderim.
Sen de millete gidiyorsun 10 numara şey bayan setleri çıkartıyorsun, kendine nükleer komando seti çıkarttın.
Evet. Şansım kendime işlemiyor. Ben ne yapayım?
Tamam, biz senin dandik setini giyelim yine, oyun bize acısın beleş almış desin. Klasik sandıktan devam. Bir onlu daha ver bakalım.
Tamam, yine ben bir enerjimi yine bir toplayayım.
Bir onlu daha var.
Dans deseni istiyorum lütfen.
Haydi.
Aa!
Oo, UMP en sevdiğin silah senin, o gelmedi. Ama en sevdiğin silah artık bir tane desenim var.
Olsun, evet, evet.
En sevdiğin silah. Bu arada arkadaşlar Kübra'nın en sevdiği silah UMP. Royal Pass'ın da burada 11 levele kadar geldi.
Lütfen. Hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Şu an
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Ben de çıkar, sen de.
Ve tek basışta 1000 UC nasıl çöp edilir? Şu anda onu yaptım. Bastın, hepsi çöp geldi. <laughs> İlk defa bir onluyu bu kadar çöp gördüm ha. Pek gününde değilsin diye bir tane kupon verdi sana. Evet. Onlu olarak bir tane daha bekliyoruz senden. Hadi bakalım, bak o kadar vermedi. Belki de 2-3 tane birden verecek.
Bak benim şansım bana işlemiyor da olabilir. Sen açmak ister misin?
Ben açayım bir tane onlu.
Sen aç.
Bir tane onluyu ben açıyorum arkadaşlar.
Hadi ben senin şansını...
Hadi bakalım.
Hadi.
Yumruk atacağım bak.
Hadi.
<laughs> Yumrukla bastım.
Attım.
Bir tane set aldım. Bir tane skin aldım. Bornoz seti aldım, bir de tekli silah seti aldım. Ama senden daha güzel açtım. Pek gününde değilsin diye bize bir tane daha şey verdi. Tamam, o klasiklerden devam ederiz ama biliyorsun ki burada 9 tane yaptık ve bir tane daha açarsak eğer efsanevi garantimiz var. O efsanevi bakalım ne olarak açacağız. Kesin alacağız ama inşallah güzeli gelir diyelim. Güzel efsaneviden.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Şu AKM ile kask çok güzel.
Evet.
Çantayı boş ver değil mi? AKM ile kask bayağı güzel.
Yok yok.
Şapkayı da boş ver.
İnşallah.
Oo, yes be. Güzel güzel. Çantayı da aldık burada gördüğün gibi. Yunus sırt çantası da burada sana geldi.
Yes.
Tatlı bir şey ha.
Çok güzel.
Devam devam. Senden devam edelim çıkmasa bile. Gümüş parçacık, tamam. Şimdi kalan UC'miz de Kübra.
Hı.
2 kere daha onlu patlatabiliyoruz sadece.
Evet.
Öyle bir UC sayımız kaldı.
Ve gel. Açıyorum gel.
Haydi bakalım. Oh be, bir tane set geldi.
Bir tane. <laughs> O ne?
Oo! Kafalık. Oha, araba ne lan? Bu araba ne? Araba çok güzel, araba çok güzel. Araba bayağı iyi. Can sitesini çok fazla istiyor. Hadi bakalım.
Lütfen, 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 lütfen.
Ya aynı seti verdi. Oo, efsanevi maske verdi ama. Efsanevi maske ama neden efsanevi? Geçen videoda da aynı şey demiştim. İptal, sen de ver.
İptal et. Tamam, sen bas.
Sen bas sen.
Sen bas, sen. Ben bakmayacağım.
Yes be! İşte bu! İşte bu!
<laughs> Sen öyle <laughs> bir an bağırınca şey geldi zannettim biliyor musun?
Ne? Ne gel?
Dansçı sesi geldi zannettim.
Yok.
Bakmıyordum ben.
Yok ama olsun. Set geldi. İki tane de kupon verdi bize. Bunu gönderdik. Bu arada kulaklık takanları tekrardan saygı duruşu ama Kübra için çok sevindim. Şöyle göbeği açık bir tane set gelmiş oldu. Şöyle bir girsin bakalım. Bak. Değil mi?
Efsaneymiş, tamam.
Çok güzel duruyor yalnız. Baksana şuralar diken diken.
Tamam. Aynen. Çok güzel.
Bayağı şekilli duruyor. Bu son onlu da dedim. Bir tane kız seti gelecek dedim. Seni şey yapacak ve geldi.
Evet.
Memnun edecek gelecek dedim.
Ama ben memnun değilim. <laughs>
İki tane kupon geldi. Ayrıca 180 UC'miz var. UC'leri şurada parçalarız, tamam mı?
Tamam aynen.
İki kuponu şurada bir harca bakalım.
Hadi babacığım.
Tamam de sonra tekrardan aç. Yeniden yapma. Haydi bakalım. Gümüş parçacık, tamam. Şimdi o en üstteki şeye git. Bir şekilde şu şeye bas çek, bas çek, bas çek, bas çek, bas çek. En üsttekine, en üsttekine, en üsttekine. Bas çek, bas çek, bas çek, bas çek, bas çek. En aşağıya şimdi çabuk. Aç o kasayı şimdi. Tamam, bu lanet olası kötü bir fikirdi. Devam et şimdi. İki tane daha açabiliyorsun.
Abi gel paraşüt gel ya en azından ya.
<laughs> Devam. Devam, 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 devam. Bitti galiba, bakalım son şeylerden bir şeyler çıkıyor mu? Kasa açılımından ne düşünüyorsun?
Bu kasa açılımını Allah belasını versin. Keşke kendime kasa açmasaydım. Neden yani? Neden UC'lerimin hepsi çöp oldu var ya, ben bu dünyadan gitmek istiyorum. <laughs> Şu an çok sinirliyim. Çok üzgünüm.
Bence çöp olmadı arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Bence yani o kadar da kötü bir kasa açılımı değildi ama 10.000 UC diye varsayarsak aman güzel değil ama öyle çok da leş değil. Yine üzerine giyecek birkaç senin de setin oldu. Bir sonrakilerde daha güzel şeylere ulaşabiliriz. Royal Pass'ından neler gelmiş onlara bakalım. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Mehmet Karta'ya buradan tekrardan bu kasa açılımında bize bu UC'yi yolladığı için çok teşekkür ederiz. Öyle çok da güzel değerlendiremedik ama arkadaşlar şu şekilde güzelleştirebiliriz bunu. Dediğim gibi Mehmet Karta ve bizim kanalımıza abone olan 3 kişiye 1800 UC'yi bu videodan gönderiyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar UC'yi size teslim etmeniz için yapmanız gereken tek şey yorumunuza Instagram adresinizi eklemek dostlarım.
Geleyim.
Arkadaşlar Kübra'nın bu kasa açılımında morali çok bozuldu. Kendisinin hesabı çok kötüydü gördüğünüz gibi. 10.000 UC harcadık. Çok da güzelleştiremedik. Silah desenleri falan da geldi. Onlara bakmayı unuttuk. Sen bakarsın artık onlara.
Hı hı.
Şöyle bir şans şarkımız varmış bak onda. Günün ilki 10 UC diyor. Çevir bakalım.
Hadi ya lütfen. Bari sen gel kız.
Üzgünüm. Üzgünüm. Arkadaşlar Kübra'nın hesabı gördüğünüz gibi çok kötüydü. Biz o kadar güzel bir hale getiremedik. <coughs> Hiç değilse 10.000 UC'ye değecek bir hale getiremedik arkadaşlar. Bu yüzden morali çok bozuldu. Moralini düzeltmek için arkadaşlar şu like tuşuna biraz abanın ki morali biraz düzelsin. Bu arada arkadaşlar Mehmet Karta'yla bizim kanalımızda da abone değilseniz hala abone olmayı da unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ederiz. Bir sonraki aboneme kasa açma bir çekilişimiz son videoda hala devam ediyor arkadaşlar. Burada aboneme kasa açma çekilişi yok. 3 kişiye 1800 UC çekilişi var değil mi?
Evet kesinlikle.
<laughs> Kız hayata küstü yemin ederim ya. Neyse arkadaşlar.
<laughs> Benim kadar şanssız olmazsınız umarım.
Dediğim gibi dostlarım, takipçime kasa açıyorum serisi son hızıyla devam edecek. Ben onun moralini bir şekilde ikna ederim onu. Ya da siz ikna edin arkadaşlar. Nasıl? Tabii ki de like abonarak kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok sevdiğimizi unutmayın. Ve kasa açma videolarında arkadaşlar desteklerinizin bizim için çok mühim olduğunu da aklınızdan çıkartmayın. Bay bay.